Daha 22 yaşında genç bir kız 2 gün önce İstanbul Bostancı'da taksi beklerken iki şehir zorbası tarafından taciz edildi. Acımasızca tekme tokat dövüldü. İddiaya göre bölgede MOBESE kamerası olmadığı için saldırganların kimliği belirlenemedi. Talihsiz genç kız acı içinde yardım beklerken o şehir zorbaları da ne yazık ki aramızda gezmeye devam ediyor.
Tam kapıyı kapatacakken adam suratıma tekme attı. Diğer adam saçımdan sürükleyerek yere doğru koydu beni. Suratıma bakıp güzelliğine fazla güveniyor musun demek beni reddettin, beni unutmazsın diyerek güldü.
Acımasızlığın kitabını yazdılar. Önce taciz ettiler, sonra genç kızı tekme tokat dövdüler.
Suratımda, kafamın arkasında şişlikler, burnumda 4 yerden kırık olduğu söylenildi.
2 gün önceydi. Genç kız Bostancı'da arkadaşlarıyla buluştu. Sonra evine gitmek için yola çıktı.
Bostancı'da İETT durağının önünde taksi bekliyordum. 2 tane beyaz tişörtlü, siyah pantolonlu adam önce bana sözlü tacizde bulundu. Seni bırakayım falan dediler. Adam ayağa kalkıp geldi, göğsüme falan dokunmaya çalıştı. Ben de elimle itikledim.
İşte tam o sırada durağa bir taksi yanaştı. Genç kız tam kurtuldum zannetmişti ki reddedilmeyi kendisine yediremeyen magandalardan birisi genç kızın yüzüne tekme attı. Neye uğradığını şaşıran genç kız yere düşünce de diğer saldırgan saçından tutup acımasızca sürükledi.
Ben dayağı yerken gözümü ilk açtığım zaman adam suratıma bakıp güzelliğine fazla güveniyor musun demek ki bundan sonra beni reddettin, beni unutmazsın diyerek güldü. O sıra taksiciler falan ayırmaya çalışıyordu zaten adamı.
Talihsiz kadın aldığı darbelerle yaralandı. İç kanama tehlikesi nedeniyle ambulans çağrıldı.
Suratımda, kafamın arkasında şişlikler, burnumda 4 yerden kırık olduğu söylenildi. Bacaklarım zaten tutmuyor.
Genç kız hemen Bostancı Karakolu'na gitti. O iki şehir eşkıyasından şikayetçi oldu. Ancak o bölgede MOBESE kamerasının olmadığı söylendi ve ne yazık ki o magandalar bulunamadı.
Yani dışarıda ellerini kollarını sallayarak dolaşıp belki de yeni kurbanlar arıyorlar.
Bir görüntü kaydı olmadığı için bu yanlarına kalmamalı. Şu an takip ediliyor olabilirim. Belki de ben de yarın öbür gün haberlere ölü olarak çıkacağım.